Saldırganlığın psikolojisi, eksiklikten gelen çığlık. Herkes, kendisinde olmayanla saldırır karşısındaki kişiye. Çünkü baş edemediği özellikleri onda görür. Kendisinde bulunmadığından acısını bilir, aklınca attığı çamur ile karşısındakinin de aynı acıyı yaşayacağını sanır. Üzerinde bir iz kalsa dahi bundan haz alır. Oysa bu tutum, psikiyatrik bir vakadır. Fikri mücadele veremeyenler, akıllarının tükendiği yerde küfür, hakaret ve tehdide başvurur. Saldırgan bir tavır takınır, yüksek sesle konuşur ve bağırarak üstünlük sağlamaya çalışırlar. Analiz. Psikolojik arka plan. Bu tür davranışlar genellikle projeksiyon, yansıtma mekanizmasıyla açıklanır. Kişi, kendi eksikliklerini ve yetersizliklerini karşısındakine atfeder. Acısını bildiği için karşıdakine de yaşatmaya çalışır, aslında bu bir tür içsel tatminsizliğin dışavurumudur. Saldırganlığın sebepleri. Fikri donanım eksikliği veya argüman üretememe, kişiyi sözlü şiddete yöneltir. Yüksek ses, bağırma, hakaret, karşıdakini susturma veya sindirme aracıdır. Bu aslında bir zayıflık göstergesidir. Toplumsal yansıma. Böyle bireyler tartışmalarda karşı tarafı dinlemek yerine bastırmayı seçer. Ortamın kalitesini düşürür, iletişimi imkansız hale getirir. Bu durum hem bireysel ilişkilerde hem de toplumsal tartışma kültüründe ciddi bir engel oluşturur. Özel bilgiler. Psikoloji ve psikiyatri literatüründe karşılıkları. Projeksiyon, yansıtma, kişi kendi eksiklik ve kusurlarını başkasına atfeder. Narsisizm, eleştiriye tahammülsüzlük, üstünlük kurma arzusu ve saldırgan tavırlarla kendini gösterir. Düşük benlik saygısı, içsel yetersizlik duygusu, başkalarını küçük düşürerek telafi edilmeye çalışılır. Savunma mekanizmaları, küfür, tehdit ve bağırma, zihinsel çaresizliğin yerini doldurmak için kullanılan ilkel savunma yöntemleridir.